Merhaba Şair ve Şiir kanalı takipçileri. Bu hafta sizlere çok yetenekli bir şair olmasına rağmen aynı zamanda yine çok yetenekli bir oyuncu olmasından dolayı oyuncu kimliğiyle ön plana çıkmış olan bir şairimizden bahsedeceğiz. Cahit Irgat. Tam adı Saffet Cahit Irgat'tır. on dört Mart bin dokuz yüz on altı yılında Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde doğmuş ve beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde İstanbul'da yaşamını kaybetmiştir. Can Yücel onun ölümünden sonra belleklere kazınan şu dizeleri yazmıştır. Cahit ki bu hasta düzende sağlıklı bir kanserdi. Cahit ki haksızlığa karşı üreyen hücrelerdi. Yorgun develer gibi çöktüğü Dormen şölenlerinde bile siz paranızı ben kendi kendimi yerim derdi. Cahit zaten azalarak yaşayanlardan değil, çoğalarak ölenlerdendi. Cahit Saffet adında zaman zaman yazılarında ve şiirlerinde kullanmıştır. Eğitim yaşamı Edirne'de öğretmen okulunun son sınıfında terk ettikten sonra Ankara Konservatuvarı'nı bitirmesiyle sonuçlanmıştır. Fransa'ya gitmiş, döndükten sonra çok sayıda tiyatroda ve filmde rol almıştır. Özel bir tiyatro girişiminde de bulunmuş, Cahide Sonku'yla Cahitler Tiyatrosu'nu kurmuştur. Dünyada var olan türlü olumsuzluklar, olumsuzlukların karşısında yer almış, o düzeltmemiz gereken dünyayı şöyle görmüş ve şiirlerine şöyle aktarmıştır. Şimdi ben de size onu yorumlayacağım. Dünyamız. Gölgem mi şu meydanda uzanmış yatan? Yokluk fışkırıyor tabanlarından. Ama şiir söylüyor, yaşadığı besbelli. Gazete satan çocuk, bulutlara uzatmış ağzındaki çiçeği, ayıptır, aç mı tok mu sorulmaz. Duvar dibindeki orospu, iş bekliyor aşikar, aşikar utandığı böylesine yaşamaktan. Neden mahzun şu evine dönen memur, şu meydanda taş kesilmiş abide, şu marangoz, şu ihtiyar dilenci, malum dünyamızın hali.
Evet. Yalıncım, e, Cahit Irgat, e, Mine Urgan'ı bilirsin. Bir Dinozorun Anıları, Bir Dinozorun Seyahatleri gibi çok popüler kitapları da olan e, İngiliz Dili ve Edebiyatı profesörü, onunla evlenmiş. E, ve bu e, Mine Urgan'dan iki tane çocuğu olmuş. Biri kız Zeynep, e, biri de Mustafa. Zeynep Irgat önemli bir oyuncumuz. Türkiye'nin önemli oyuncuların biri. Mustafa da felsefe yüklü şiirlerin şairi oldu sonra Mustafa Irgat. Onu da çok genç yaşta kaybettik. Umarım biz de e, bir gün Mustafa Irgat'ı da konuştuğumuz bir e, program e, yaparız.
Onun e, oğlum Mustafa'nın oğlum Mustafa'nın düşündüğü şeye bak adlı bir şiiri vardır. Oğlu için yazmış. Karşılıklı sanki böyle hem onun düşüncesi hem kendi düşüncesi gibi. Çok da güzel bir şiirdir. Ben de onu okumak istiyorum. Şöyle diyor. Ağlar mıyım ben de baba, bir gün olur senin gibi. Senin gibi kalır mıyım alın yazısı altında? Taşı delip fırladığını bilirim. Bilirim ot yediğini, ölmediğini bilirim, yaşadığını bilirim. Dünyanın acı hali tatlılaşmış tadında. Sen kendi derdinde değilsin baba. Ne de güzel sıçradı yeşil kurbağa, ne güzel de demiş şair dostun Orhan Veli, benim lokmam aslan ağzında. Sevin Mustafa'm sevin, ben insanın fakiriyim. Anan urgan, baban ırgat. Korkma oğlum Mustafa Irgat. Bin atına, dünya senin, dilediğin gibi oynat. Evet.
Gerçekten çok güzel. Yani her iki yönünden de bakmak işte bir anda hikayeye.
Evet.
Şimdi bir, bir fotoğraf kolajı yapmışlar, onu göstereceğim ben de. Bir yandan da Türk sinemasının en önemli karakter oyuncularından biriydi Mustafa Irgat, Cahit Irgat. yüz kırk tane filmde bazılarında başrol olmak üzere oynamış. Ee, Bırakılan Çocuk adlı filminde yönetmenliğini yapmıştır. O da çok özel bir film ama ne yazık ki bir görsel bulamadık. bin dokuz yüz elli yılında yapıldığı için biraz eski. Bize dört şiir kitabı bırakmıştır. Bunların adları sırasıyla Bu Şehrin Çocukları, Rüzgarlarım Konuşuyor, Ortalık ve ilk üç kitabının şiirlerinde yeni şiirlerin de eklendiği Irgat'ın Türküsü. Yani bir toplama bir kitap ve içinde yine yeni şiirlerin de olduğu son bir kitap. Büyük şehirlerin ve hızlı endüstrileşmenin insanları olumsuz etkilediğini, giderek yalnızlaşan insanın yaşadığı sorunları anlatmıştır bizlere. Kalabalıklaşan kentlerin hızlı bir biçimde insanları yalnızlığa ittiğini, bir dost sesinin dünyaya bedel olduğunu anlatmıştır birçok şiirinde. Buna bir örnek olarak da Korkuyorum şiirini şimdi sizlere yorumlamak istiyorum. Korkuyorum. Her yerde aynı hava, aynı koku, aynı dert. Korkuyorum. Sen de kaçma bu şehirden. Yalnız bırakma beni. Gökler bile değişiyor Lhasa'da. Ardından geliyor bak. Güneşiyle, bulutuyla gökyüzü. Bütün şehir, bütün deniz, yeryüzü. Sen de kaçma bu şehirden. Yalnız bırakma beni. Ben fakir bir sahilin kahır yüklü çocuğu. Korkuyorum.
Yalıncığım, aslında e, çok enteresan tabii, e, sadece şiir yazan birisi de değil, e, romanlar da yazmış. Geri Dönemezsin ve İnsan Kafesi diye iki tane romanı var. Bu iki tane roman aslında yayınlandığı dönemlerde de çok et, e, yani çok büyük etki de doğurmuş. Milliyet Gazetesi'nde, Akşam Gazetesi'nde de tefrika edilmiş. Yani sadece kitap olarak basılmamış, tefrika da edilmiş. Çok güzel e, romanlar bunlar. Doğan Hızlan, ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Doğan Hızlan e, onun için şöyle diyor. Şiir söylemek yaşamın en vazgeçilmez belirtisiydi. Irgat için. Mutsuz insanların, çalışanların karamsar dünyasıyla birlikte yarının umudu taşımalarını da şiirine getirdi. Ben de katılıyorum bu e, görüşüne. O yoksulların ve kimsesizlerin en çok sevgiye ihtiyacı olanların şairiydi bence. Sevmek adlı şiirinde de bu duygularını şöyle anlatmıştır bize. Bin belaya yardım, vardım ellime. Bunca aşkın zirvesindeyim. Yaşadım dostluklar lime. Mayalı küs insanın dibindeyim. Ve ayırmak karaları akları, olmak itilmiş tabandan yana, sevmek en katıyı, en sivriyi uğruna ve akmak ve okşamak yalın ayakları. Ağzımda senin tadın, ekşili, tuzlu buruk, inmiş tarlalara bunca ırgadın, bir masala bürünmüş gözlerinde yorgunluk. En geniş sarıyı kesmiş en yeşil, kırmış belini en yükseğin, en derin. Vur kendini sarılara, yeşile koşul, kapa, açık kalmasın elleri. Dağ dağa kavuşur, insan toprağa, at sırtında kırbaç, insan sırtında ağa. Ve ayırmak karaları, akları ve sevmek ve okşamak yalın ayakları. Benim de bu şiirle birlikte herkese yine iyi hafta sonları dileklerimi iletiyorum.
Herkese iyi hafta sonları. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.